SOS my heart be fast, Ferrari. Selam arkadaşlar, kanal videoma hoş geldiniz. Bugün çok değişik bir içerikle karşınızdayım. Bildiğiniz üzere veya bilmediğiniz üzere ben Kocaeli Spor takımının altyapısında U15 takımında oynuyorum. Bugün de top toplayıcı olarak görevlendirildim. Önce saat 4'te idmanım var. İdmana gideceğim. Şimdi çanta hazırlayacağım zaten onun için. İdmandan sonra duşumu alacağım. Arkadaşım babasıyla stada gideceğiz. A takım maçında top toplayıcı olacağız. Vallahi ben ilk defa gidiyorum. Yanımda tecrübeli arkadaşlarım var. Bana artık ben de sizin kadar biliyorum. Sadece top toplayacağımı biliyorum. İşte sahaya çıkıp devre arasında top mop oynuyormuşuz. Bakalım nasıl olacak. Zemini merak ediyorum. Şimdi zaten idmana gideceğim. Oradan da direkt geçeceğiz. Babamlar falan da gelmeye çalışacak. Kendileri bilet alıp. Öyle bakalım, değişik bir tecrübe olacak. Şimdi çantamı hazırlayalım arkadaşlar. Şöyle kamp malzemelerimi koyacağım yanıma. Bir de şöyle aynen kamp malzemeleri, bu şort ne alaka bilmiyorum. Şorta gerek yok. Çünkü arkadaşlar gece olduğu için maç, hava çok soğuk olacak. İçinde havlu falan var. Duş almak zorundayım. Çünkü çok terleyeceğim maçtan, antrenmandan sonra. Yağmurluğu koymaya gerek yok. Mont alacağım yanıma zaten. Ha bir de çorap koyayım şöyle. Şu çorabı da kendim giyeceğim şimdi antrenmana giderken. Ayakkabılarımı bir poşete koyacağım. Gideceğiz. İdmanda yorulacağız. Sonra hasta olmayız inşallah. Terli terli çıkarsam hasta olacağım. O yüzden duştan sonra kafamı kurutmam lazım. Islak kafayla çıkmamam lazım. O zaman hadi gidelim. Ne olur bir daha söyle.
Bir yerleriniz üşüyebilir.
Neremiz?
<laughs> Totonuz.
Neremiz? Götümüz mü donar? Demin öyle dedin ya.
Hadi hadi hadi. Mont.
Arabaya bindik. Ablam geliyor diye seviniyordum ama beni. Bu niye böyle çekiyor?
Sinematik modda.
Arkadaşlar arabaya bindik. Ablam geliyor diye seviniyordum ama beni...
Hala seviniyorsun.
Hayır sevinmiyorum. Arka koltuğa şutladı. Koltuğu da en arkada. Öne çek. Öne çek.
Nasıl çekeceğimi bilmiyorum.
Şimdi idmana gideceğiz. Oradan da arkadaşlarımla stada gideceğim. Sonra annemler gelecek.
Ben de geleceğim.
Ablam da gelecek.
Ama hala biletim yok.
Annem yüzünden böyle şarkılar dinliyoruz. Mutlu musun anne? Soyunma odasına geldim. Birazdan idmana çıkacağız. Maalesef bu ikisi de benimle geliyor. Abi konuşsanız ben <laughs> kötü hissettim kendimi. Arkadaşlar bu da top toplayıcı yedeğimiz Ömer Kurt. Her yerde yedeksin Ömer.
Her masada varız.
Arkadaşlar idman bitti şimdi.
Şey yaparken unutmayın.
Bir arkadaşın arabasıyla yola çıkıyoruz.
Evet.
Arkadaşlar Doruk'la geldik. Batu da var yanımızda. O şu an çantasını ayarlıyor. Burada köfteciler falan var. Bir de inanılmaz bir kalabalık var. Biz Doruk'la ilk defa geliyoruz. Batu tecrübeli bizi yönlendirecek. Hadi Batu.
Koşsak mı yoksa yürüyelim mi?
Ha?
Yürüyelim mi koşalım mı?
Ne koşacağız oğlum ya? Ayaklarım zaten ağrıyor. Yoruldum idmanda.
Şu an
Arkadaşlar böyle yukarı çıkıyoruz. Burası trafiğe kapalı.
İşe girmiyoruz. Nasıl girmiyoruz?
Biz ne yapacağız?
Biz top
Oo Batu baba. Stad burada arkadaşlar. Birazdan içeride görevimizi yapacağız. <laughs> Bir de maaşı varmış değil mi Batu duyduğuma göre?
100 TL.
100 lira top toplamak. Mantıklı bence.
Adam olana çok bile lan.
Bu işe girmek lazım.
Arkadaşlar stad burada, yönetici girişinden girecekmişiz. Batu ile Doruk da yanımda. <laughs> Batu bana dedi ki stada giriş anı çok iyiymiş. Orayı çekmen gerekiyor dedi. Bakalım.
Sen çekmişsin oğlum ya.
Kanka kaleye falan şut vurabiliyoruz mu ya?
Evet.
Maç yapar mıyız?
Ha, yaparız.
Ben izliyordum YouTube Shorts'ta böyle Ronaldo'nun çocuğu falan Messi'nin çocuğuyla kapışıyor ya böyle.
Adam sağdan. Ya Batu giriş nerede?
Oğlum yönetici giriş şurada işte.
Otobüs var kanka burada.
Diğerlerini bulduk arkadaşlar. Şimdi yaka kartı alacağız. Ne haber Edis?
Benim de kendini.
<laughs> Yaka kartlarımızı aldık. Burada bir şey yok değil mi? TCMC. Hüseyin Erkin Çoban yazıyor. Şimdi içeri gireceğiz. Bakalım maç başlayınca video çekilmiyormuş da ben onu ayarlayacağım. Hadi girelim. Top toplayıcılar için böyle bir oda ayrılmış. Burada giyiniyoruz. Kramponlarımızı falan giyiyoruz. Zaten yaka kartlarımız burada. Bir de şöyle bir mor yelek giyeceğiz. Kenarda sonra oturacağız. Top toplayıcılığımızı yapacağız. Ceyhun heyecan var mı? Var mı? Yuşa var mı heyecan? Abi inanılmaz bir atmosfer var he. Geliyor geliyor.
Hüseyin nerede?
Hüseyin sahadadır. Sahaya bakmamız lazım.
Sahaya bakalım.
Soyunma odasında oturuyoruz. Maçın başlamasını bekliyoruz. Sonra...
Soyunma odası dedin salak.
Salak deme bana.
O soyunma odası dedi.
Yedek kulübesinde oturuyoruz. Sonra maç başlayınca kenarlara, belirlediğimiz yerlere gideceğiz. Onu bekliyoruz.
Bir nerede?
Bir iki seneye buradayım işte.
Dur bekle bekle, story'e koymam lazım seni, bekle bekle.
Çok stresliyim ya, topu atamazsam.
Ne?
Bize ne diyorlar biliyor musun? Yavaşça atın diyorlar.
<laughs> HÜSO, hazır mısın maça?
Hazırım.
Niye buradasın?
Görevimi yapmak için geldim.
Görevin ne?
Görevim top toplamak. O kadar.
Antrenman nasıldı? Seni izleyemedim bugün ya.
Antrenman fena değildi. Maç yaptık, bir de şut antrenman yaptık. Ya ne işin ya?
Poz ver. Gel. İyi mi? Şuna bakın. İnanmıyorum. Kardeşime bakın. Doğru mu yaptım?
Havalı cool görünmeye çalışıyorum. Bak bak. Son bir son yüksekler.
Bak Hüseyin o bak şurada.
Biliyorum da görünmüyor. Çok yükseltmişler. Şu an Tam iyi.
Ya bırak gidin herhalde ya.
Gel yer değiştir.
Arkadaşlar 31. dakika hala 0-0. Gol istiyoruz artık. Çıkabilir. 3-4 kere falan top atmam gerekti içeriye. Onun dışında gelmedi. Bekliyorum. Devre yarısı gelse de içeri girip oynasak, şu zemini çok merak ediyorum. Top nasıl gidiyor falan. Toplar biraz balon arkadaşlar bu arada. Kalitesiz. Arkadaşlar son 5 dakika 6 dakika uzatmasız. Uzatmalarla beraber herhalde bir 7-8 dakika falan olur. Sahaya girmek için çok heyecanlıyım. Hadi bakalım. Hala gol olmadı ya. Bir gol atsınlar da rahatlayalım ya.
Hadi aa, gol yemeyelim lan. Şey yaparken, <laughs> flash yaparken gol yok.
Arkadaşlar kale arkasının baskına geldim. Ben şuradayım. Bunlar burada takılıyor. Tabii arkalarında hiçbir şey yok. Rahat. Şşş. Rahatsınız, arkanızda hiçbir şey yok. Ellerime bak, ellerime. Kaç tane top attım. Bitsin de girelim sahaya ya. Gol de atamıyorlar zaten. Röveşataya kalktı ya, korktum. Neyse ben yerime gidiyorum. 6 dakika uzatma verdi. 6 dakika sonra sahaya gireceğiz yani. Aa gol. Bir an dedim ki gol mü oluyor? Yine bir şeyler oluyor, top rakibe geçiyor ya. Arkadaşlar gol attık.
Şarkı bilmiyorum.
Son ataklarda gol attık. Çok iyi oldu. Efsane bir gol. Çekemedim ama çok güzel gol vallahi.
Da şey olur mu? Şu işte bak atlıyor. Atladı, koşuyor. Vur Hüseyin, vur. Gol yap. Havalara bak, havalara bak, havalara bak. <laughs> Kendi futbolcu zannediyor. Bir şeyler anlatıyor ama ya.
Arkadaşlar sahaya indik. Zemin çok iyi değil mi Erdem? Sal bana bir tane vurayım. Çek beni. Bu arada Erdem kalecimiz. Durun. Durun.
Dur bekle. Gel. HÜSO. Çekin mi? Vay teknik.
Gel Hüso al.
Dur, son son son. Diğer bir tane top gitti. O nereye? Ceyhun. <laughs> Gel al bakayım. <laughs> O futbolcular geldi. <laughs> Çıkalım gel. Pas yapalım geç. Pas gel. <laughs> Şu anki yerim kale arkası, Kocaelispor'un atak yaptığı kale. Ay pardon. Adana Spor'un atak yaptığı kale. Burada Gökhan abi var kaleci. Öyle izliyorum. İzlemeye devam ediyorum. 47. dakika şu an zaten 2 dakika geçti. 2 dakikada bir top geldi valla. Ben de verdim kaleciye direkt. Bakalım 1-0 öndeyiz, inşallah kazanırız. Ben de sizinle birlikte ilk defa top toplayıcı oluyorum. O yüzden heyecanlıyım. Böyle oluyormuş yani. Geçiyormuşsun, top atıyormuşsun. Başka devre arasında girdik, biraz top oynadık. Zemini gördük. Topları gördük. İyi oldu. Bu arada az daha gol atıyorduk. Neyse şimdi beklemeye devam edeceğim. Top geldikçe de atacağım. İnşallah yeneriz. Arkadaşlar bir de çok acıktım ya. İnanılmaz acıktım. İdmandan sonra 2 tane kruvasan yedim, onunla duruyorum. Bir de ayakta durmak insanı çok yoruyormuş. Doruk'la bekliyoruz kale arkasında. Daha bir kere top geldi ha. 2-0.
Evet, korner doğru karar arkadaşlar. Maalesef. Arkadaşlar demin korner az daha gol oluyordu. Çekemedim salak gibi. Şu Mehmet abi, Mehmet Yılmaz direkt kafasıyla çıkardı. O yüzden tekrar korner oldu. Vallahi çok korktum. Bu sefer bunu çekeceğim inşallah. Gol olmaz ama olursa da çekmiş olayım yani. Ellerim titriyor o kadar. Demin o kadar böyle şey bir andı ki yani. Böyle bir ölüm sessizliği oldu resmen. Hadi artık. Uf. Oha. Yok.
Donuyorum ama değer.
Çok soğuk değil mi?
Bizim yerimiz daha iyi arkadaşlar. Sahanın hemen yanındayız. Arkadaşlar şarjım bitti. Ha? Sponsorum Doruk Dervişoğlu. Şarjım bitti. Doruk'un telefonundan çekiyorum. Atak yiyoruz bir dakika. Arkadaşlar dakika 90. 2-0 öndeyiz. 2-0. Maç böyle bitecek gibi gözüküyor. Belki bir gol daha mı? Birazdan çıkacağız zaten. Gideceğiz. Köfte ekmek falan babalarımızla anlaşabilirsek. Çok açız. Burada köfte kokusu geliyor stadın üstünden. Köfte ve çim kokuyor. Çok güzel bir koku.
Tamam yeter hadi Hüseyin'i bulalım baba, dondum. Yemin ederim dondum. Oh, çok güzel bir maçtı ama çok üşüdüm. Burada bekleyeceğim Hüseyin'i. Nereden bulabiliriz Hüseyin'i?
Bilmiyorum ki.
Arkadaşlar maç bitti. Bu da stadın boş hali. Şimdi çıkacağız. Yemek yiyeceğiz. Doruk da telefon ver diye darlıyor. Arkadaşlar ablamla buluştum. Daha doğrusu babamlarla ve ablamla. Öyle bir yerde durmuşlar ki yani ben görmeyeyim diye saklanmışlar resmen. Bir saat onları aradım. Telefonumun şarjı bitiyor, açılıyor böyle. Bir gösteriyor.
Bir de beni arıyor, ben açmıyorum.
Ha, başkasının telefonundan ablamın numarasını ezberledim. Yani bir iki gün önce falan herhalde ezberlemişim. Niye bilmiyorum. Hani ha, sana Passolig hesabı açacağım diye ezberledim.
Evet, sebep.
Sonra arıyorum açmıyor bilinmeyen numara olduğu için. Çok zorlandım bulmakta. Ama sonunda buldum. Köfte ekmek yiyecektim. Ben dedim birlikte yeriz. Bunlar bensiz yemiş.
Biz döner yedik.
3 senedir Kocaeli Spor'da oynuyorum. Bir kere şöyle babamdan bir jest görmedim.
<laughs> Hüseyin senin zaten 10 tane forman var.
Hayatında onlar hep antrenman forması.
Kocaeli.
Hiç böyle formam olmadı benim.
Ne fark eder? Yani bunu sana veririm ben.
Zaten alacağım onu sen vermesen de. Neyse. Eve gidiyoruz. Acayip üşüdüm. Eve gideceğim. Anneannemi buradan aradık. Telefon ettik. Yemek yapacak. <laughs> Arabada biraz ısındım. Ellerimi şimdi ısıtıyorum.
Tiyakinim, tiyakinim. Koca
Arkadaşlar yeni eve geldim. Elimin halini görüyorsunuz. Çok yorgunum. Ayaklarım da ıslanmış. Çimler falan ıslaktı. Ama güzel bir deneyim oldu. Şöyle göstereyim. Şunu da alabiliyormuşuz. Ben de aldım. Hatıra olarak saklayacağım. Valla biraz üşüdük. Biraz acıktık. Güzel bir deneyimdi dediğim gibi. Maçı o kadar yakından izlemek gerçekten çok güzel. Ve hani herkesin giremeyeceği bir yer olduğu için o daha da güzel. Top toplayıcısı sonuçta. Herkes top toplayıcı olamıyor. Paranla da olamıyorsun. Altyapıda olman gerekiyor. Size nasıl top toplayıcı olunduğunu işte aşamalarını falan anlattım. Ben de bilmiyordum. Sizinle birlikte öğrendim. Orada arkadaşlarım bana yardımcı oldu. Buradan hepsine çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Kanala abone olursanız çok sevinirim. Videoya da like atın. Görüşmek üzere. Bay bay.